Selamünaleyküm sevgili dostlarım, bir videoda daha sizlerle beraber olmanın mutluluğu, sevinci, tabii ki de heyecanı içerisindeyim. Bu videoda sizlerle Yusufçuk günlerini aktarıyor oluyorum ve de ezoterik astrolojide yılın en şanslı günü olan Güneş, Jüpiter kavuşumuna İslami astrolojide Hazreti Yusuf'a ithaf edilerek Yusufçuk günü denilmektedir. Gökyüzünün bolluk, bereket, şans getiren gezegeni Jüpiter ve Güneş, bu yıl aşk, sevgi, tutku gezegeni olan Venüs kontrolündeki Boğa burcunda kavuşuyor. Üstelik transit Venüs ve Uranüs de Boğa burcunda ve bu kavuşuma eşlik ediyor. Hayallerin, umutların ilahi olanın gezegeni Neptün'ün de iyicil açıyla ben de varım diyor. E, daha ne olsun? on sekiz Mayıs tarihinde gerçekleşecek olan bu kavuşumun tam saati Türkiye saatiyle yirmi bir otuz altı, etkisi üç gün eksi ya da artı sürecek. Ama on sekiz Mayıs enerjinin en güzel olduğu vakitler. Bildiğiniz üzere gökyüzü her zaman bu kadar tatlı haberler ulaştırmaya elverişli değil. O nedenle aman ha bugünü kaçırmayın derim. on sekiz Mayıs. Yusufçuğun hepimizin bildiği üzere aşk, tutku, şans, bolluk, bereket, dönüşüm ve güzellikler getirdiğine inanılır. Özellikle bu mesajı, gönderiyi gördükten sonra etrafınızda dolanan bir Yusufçuk görürseniz bilin ki bu yıl sizin için çok daha güzel haberler, etkiler, büyüme, şans, kısmet kapıları açılacak. Evrenin mesajlarını almayı iyi bilmeli. Bu enerjiyi daha da büyütmek için sembol dilinden faydalanarak Yusufçuk sembolleri taşınabilir. Yusufçuk duvar kağıdı kullanılabilir. Elbette bu özel güne özel ritüelimizi ve yapılması gerekenleri paylaşıyor olacağım sizinle ama öncesinde o günü güzel işlerle planlamanız için bir haber vereyim dedim. Hepimize iyi gelecek olan bu güzel Yusufçuk gününden ekstra pay alacak olanlar Boğa, Başak, Oğlak, Yengeç, Balık burçlarında gezegenleri ve yükselenleri olanlar olacak. Selam, sevgi ve dualarımla her zaman olduğu gibi iyi ki varsınız.